Merhaba arkadaşlar, bir videoma yine hoş geldiniz. Bu sefer gördüğünüz gibi antrenman yapıyorum. Yarın maçım var, onun için hazırlamak istiyorum.
Kuzey, bir şey söyleyebilir miyim? Sen gitgide Sörloth'a benziyorsun ya. <laughs> Ha Kuzey? Ha benziyor mu? Ha?
Kuaföre de gittim.
Antrenmanlara başladın mı?
Evet.
Niye çok fazla video gelmedi son zamanda? Anlat bakalım biraz.
Okul, bir de futbol için çok hazırlanıyorum son zamanlarda.
Ha. Futbola ağırlık mı verdin?
Evet.
Galiba bir tane sürpriz video gelecek.
Evet.
Ha? Güzel mi olacak o sürpriz video?
Evet, çok güzel olacak.
İyi, hadi bakalım. O zaman maçlar devam, her şey devam. Süpersin Kuzeyciğim. İyi antrenmanlar diliyorum sana.
Außenseite. Außenseite mitnehmen, gut. Wieder. Außenseite mitnehmen, ja, genau. Sehr gut. Außenseite. Mitnehmen, gut.
Komm, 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 rot, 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 rot,
Und durchlassen, gut.
Ja, du bist nicht konzentriert. Daniel, bist du da? Kontrolle.
Gut, ja.
Kontrolle. Gelb!
Komm, Spannung rein.
Ja!
Komm, weiter so.
So, Ball. Daniel, gib mal den Ball Laura. Gib mal deinen Ball der Laura und der nächste gibt ihm den Ball. Der Kuzey bringt seinen eigenen mit gleich.
Laura?
Robin, Bälle weitergeben. Emin, Bälle weitergeben. Komm, hau rein. Der letzte. Robin, nicht ins Feld da.
Und komm, komm, komm.
Jawohl. Gut, Junge. Ja, warte, reicht, reicht. Trinken.
Emin, stell dich auf. Und Kuzey, komm. Ja, bitte. Ja, war der letzte Feierabend. Daniel, Feierabend.
Evet arkadaşlar, antrenman yaptım.
Yorulmuş gibi bir halim var.
Evet yani.
Yoruldun mu?
Evet.
Ne kadar antrenman yapıyorsun?
Bir saat falan. Burada çok zor ama antrenman.
Antrenman bir saat.
Evet.
Tempolu antrenman.
Bu videonun da sonuna geldik. İnşallah sevmişsinizdir videoyu. Likelamayı ve abone olmayı ve